Aşağıda doksan iki yaşında olmama rağmen yaşlanma belirtilerini minimuma indirmek, enerjik kalmak ve genel sağlığımı korumak için düzenli olarak kullandığım beş vitamin hakkında detaylı bir anlatım bulabilirsiniz. Bu metin, kişisel deneyimlerime, beslenme ve yaşam tarzı tercihlerime dayalı olarak kaleme alınmıştır. Uzun yılların getirdiği tecrübeyle vücudumun ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri belirleyebilmek için kapsamlı araştırmalar yaptım. Aşağıdaki yazı hem bilgi verici hem de yaşamınıza olumlu dokunuşlar katmayı hedeflemektedir. Lütfen okumaya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni bırakmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Böylece bu yolculukta benimle birlikte sağlıklı yaşama dair daha fazla ipucuna ulaşabilirsiniz. Benim için yaş sadece bir sayı. Önemli olan nasıl yaşadığımız, bedenimizle ve zihnimizle kurduğumuz denge. doksan iki yaşımda her yeni günün bir armağan olduğuna inanarak bedenimin verdiği sinyalleri dikkatle takip ediyorum. Yılların getirdiği yorgunluk, esneklik kaybı ve hafıza problemleri gibi yaşlanma izlerini doğru beslenme ve takviyelerle hafifletmeye çalışıyorum. İşte bu uzun yolculukta bana en büyük destek olan ve sağlığımı korumama yardımcı olan beş önemli takviyeyi sizinle paylaşmak istiyorum. bir. Vitamin D üç. Güneş ışığının vücudumuzda sentezlediği D üç vitamini, kemik yoğunluğunun korunması ve bağışıklık sisteminin güçlenmesi açısından hayati öneme sahiptir. Yaş ilerledikçe kemik erimesine karşı direnci artırmak, osteoporoz riskini azaltmak ve genel kemik sağlığını korumak için doktorumun önerdiği dozda düzenli olarak D üç vitamini alıyorum. Bu takviye, kalsiyum emilimini destekleyerek kalp, beyin ve kas fonksiyonlarına da olumlu katkılar sağlıyor. Her sabah kullandığım bu destek gün boyu enerjik kalmamda temel taşlardan biri olmuş durumda. iki. Vitamin C. Güçlü bir antioksidan olan C vitamini, serbest radikallerle mücadelede en büyük silahlarımdan biri oldu. Yaşlanma sürecinde hücrelerde meydana gelen oksidatif hasarı azaltarak cilt sağlığımı korumaya yardımcı oluyor. Hem sabah hem de akşam düzenli olarak aldığım C vitamini, cilt elastikiyetini artırıp bağ dokusunun onarımını destekliyor. Ayrıca sindirim sistemi üzerinde düzenleyici etkileri sayesinde genel enerji seviyelerimin yüksek kalmasına katkıda bulunuyor. C vitamininin düzenli alımı cildimdeki gençlik ışıltısının korunmasında da kritik rol oynuyor. üç. Vitamin E. Antioksidan özellikleri sayesinde E vitamini özellikle cilt ve sinir sistemim için değerli bir destek sağlıyor. Yaşlandıkça vücudumda artan oksidatif stresi hafifletmek adına E vitamini kullanıyorum. Düzenli alım sayesinde cildimin nem bariyerini güçlendirdiğime, hücre yenilenmesi sürecini desteklediğime ve iltihaplanma risklerini azalttığına inanıyorum.
E vitamini, kırışıklıkların ve yaşa bağlı cilt değişikliklerinin görünümünü azaltmada etkili olduğu için günlük rutinimde vazgeçilmez bir yer edindi. dört. B on iki vitamini, kobalamin. Sinir sistemi sağlığı ve enerji üretiminde kritik bir rol oynayan B on iki vitamini, yaşın ilerlemesiyle birlikte özellikle önem kazanıyor. Mide asidi seviyesindeki azalma, B on iki emilimini zorlaştırabiliyor. Bu yüzden yaşlılık dönemimde yeterli B on iki düzeyini korumak için ekstra destek alıyorum. B on iki vitamini, hafızamı canlı tutmanın yanı sıra sinir sistemimin düzenli çalışmasını sağlayarak anemi ve diğer sinir sistemi problemleri riskini düşürüyor. Her gün düzenli olarak kullandığım bu takviye, zihinsel ve fiziksel performansımı destekliyor. beş. Omega üç yağ asitleri, balık yağı. Teknik olarak bir vitamin olmamakla birlikte omega üç yağ asitleri, E P A ve D H A, yaşlanma sürecinde kritik öneme sahip. Balık yağı formunda aldığım omega üç, kalp sağlığımı korurken kan dolaşımını düzenliyor ve iltihaplanmayı azaltıyor. Aynı zamanda beyin fonksiyonlarının korunmasına ve kognitif yetilerin yaşa bağlı düşüşünün yavaşlatılmasına yardımcı oluyor. Düzenli omega üç takviyesi sayesinde hem kardiyovasküler sistemim güçlü kalıyor hem de zihinsel enerjim yüksek. Bu nedenle omega üç benim için fiziksel ve zihinsel performansımda gözle görülür olumlu gelişmelere katkı sunuyor. Kapanış ve tavsiyeler. doksan iki yaşında olmanın getirdiği bilgi birikimi ve yaşam tecrübem sayesinde her bireyin kendi bedeninin sinyallerini fark etmesinin ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Yaşlanma kaçınılmaz olsa da doğru vitamin ve takviyelerle bu süreci daha kaliteli ve sağlıklı bir şekilde atlatmak mümkün. Her sabah güne zinde başlamak, bedeninize iyi bakmak ve enerjinizi yüksek tutmak adına bu vitaminleri düzenli olarak almak benim için vazgeçilmez bir ritüel haline geldi. Sağlıklı yaşamın sadece dışarıdan değil, içeriden de başladığını unutmayın. Umarım bu deneyimlerim sizlere ilham verir ve yaşam kalitenizi artırmada yardımcı olur. Lütfen bu bilgileri çevrenizle paylaşın. Yorumlarda kendi deneyimlerinizi yazın ve kanalıma abone olarak bu sağlık yolculuğunda beraber yürüyelim. Her yeni günün bir armağan olduğunu unutmamalısınız. Bedeninizin size sürekli gönderdiği sinyalleri dikkatle dinleyin. Çünkü sağlığınız hayatınızdaki en değerli hazinedir. Yaşınız ne olursa olsun kendinize yatırım yapmak, yaşam kalitenizi ve mutluluğunuzu artırmanın en etkili yollarındandır. Sağlıklı yaşam tüyoları, dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve vitamin takviyeleri sayesinde her gün kendinizi daha zinde, daha dinç ve enerjik hissedeceksiniz. Kanalımda yaşamın her alanında size ilham vermek üzere özenle derlenmiş pek çok faydalı içerik bulunuyor.
Sağlıklı yaşamın sırlarını, zihinsel ve bedensel güçlenmenin yollarını ve günlük yaşamınızı pozitif yönde değiştirecek pratik önerileri keşfedebilirsiniz. Her videoda yaşamın koşturmacası arasında sağlığınızı korumanın ipuçları, yaşlanma belirtilerini geciktirmenin yolları ve uzun ömürlü bir yaşamın sırları anlatılıyor. Bilgi ve deneyim dolu içeriklerim sizin de hayatınızı daha kaliteli, daha verimli ve daha keyifli hale getirmenize yardımcı olacak. Bu uzun ve detaylı anlatımla doksan iki yaşında dahi yaşlanmayı geciktirmek, sağlıklı kalmak ve yaşam enerjisini yüksek tutmak için hangi vitaminlere ihtiyaç duyduğumu öğrendiniz. İster günlük rutinlerinizde ufak değişiklikler yapın, ister yaşam tarzınıza yeni soluklar katın. Bu bilgiler size umut verecek ve yol gösterecektir. Sağlık dolu, huzurlu ve keyifli günler diliyorum. Lütfen videomu beğenin, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve kanalıma abone olarak bu sağlıklı yaşam yolculuğunda benimle beraber yürüyün. Birlikte daha güzel, daha sağlıklı yarınlara ulaşmak için her anı doyasıya yaşayın. Hiçbir yaşın sizi engellemesine izin vermeyin. Her yeni günün bir armağan olduğunu unutmamalısınız. Bedeninizin size sürekli gönderdiği sinyalleri dikkatle dinleyin. Çünkü sağlığınız hayatınızdaki en değerli hazinedir. Yaşınız ne olursa olsun kendinize yatırım yapmak, yaşam kalitenizi ve mutluluğunuzu artırmanın en etkili yollarındandır. Sağlıklı yaşam tüyoları, dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve vitamin takviyeleri sayesinde her gün kendinizi daha zinde, daha dinç ve enerjik hissedeceksiniz. Kanalımda yaşamın her alanında size ilham vermek üzere özenle derlenmiş pek çok faydalı içerik bulunuyor. Sağlıklı yaşamın sırlarını, zihinsel ve bedensel güçlenmenin yollarını ve günlük yaşamınızı pozitif yönde değiştirecek pratik önerileri keşfedebilirsiniz. Her videoda yaşamın koşturmacası arasında sağlığınızı korumanın ipuçları, yaşlanma belirtilerini geciktirmenin yolları ve uzun ömürlü bir yaşamın sırları anlatılıyor. Bilgi ve deneyim dolu içeriklerim sizin de hayatınızı daha kaliteli, daha verimli ve daha keyifli hale getirmenize yardımcı olacak.